Şimdi zımpara yapabilmek için ayırıyoruz bunları, değil mi?
Evet.
Çerçevesini çıkartıyoruz.
Aynı zamanda takarken de lazım olacak. Camı takarken.
Ha, bu çerçeveyi camı kasayı taktıktan sonra mı takacağız?
Evet.
Yerinde takacağız yani.
Hı hı.
Ha,
Bu şu anda sinekliği söküyor şu anda. 4 tane çiviyle sinekliği sabitlemiş.
anladım.
Altta bir tane kaldı. Tamam.
İstersen bunu hiç çıkarmayalım, burada iş görebilirsen.
Camı da nasıl takacağız?
Ha?
Camı nasıl takacağız?
Camı burada çerçeveyi çıkarıp takacağız.
Ha, anladım.
Şunlar da çıkacak böyle.
Ha, üzerine siliyorsun bunu. Tam üzerine zımpara. Tamam, olur. Tam böyle zımpara yaparız daha kolay olur. Hem çıtalar zımparalanmış olur.
Ha. Şimdi çıkarmak için burada da çiviler var herhalde, zor edecek. Kesmemiz lazım.
Hı hı.
Şuralarda da çivi var, şu cam şeyin altında.
Hı hı.
Kıymetlerini almak için büyük makine vardı.
Hmm.
Onunla uğraşmazdım.
Yok fazla geldi içeri.
Yok, bu yanına yanaştıralım.
Burası 5 10, burası 10 10. Daha iyi sağlamaz mı?
Ha?
Burası 10. Burası 10 10, burası 5 10.
Bak. Şurada boşluk bütün.
Hı hı.
Şuraya pervaz çakması iyi olur.
Hı hı.
Burada az yukarı sıfırlanıyor.
Anladım.
Yok çek içeri. İçeri mi düz olsun?
Yok içerisi düz olsun, içerisi düz şey yapalım.
O zaman çakamayız oraya.
Hı?
O zaman
Araya bir tane 5 10. Tutar mu?
bak bir.
Hı.
Şu yukarıya, şu benim şuraya düzlediğim gibi sıfırla.
Hı hı.
Şu taht dilmeyle şöyle bir çizik çiz oraya bak. Yani şunun seviyesinde.
Hı.
Yukarıya.
Biraz yamuk duruyor bu zaman bu.
Ha?
Biraz içeride kalıyor gibi.
Çek geriye biraz. Ha?
Tamam.
İndirin. Tut, tut, buradan tut. Aşağı indir. Yere yatsın. Yatır.
Usta şu dağılmıyor zaten.
Kartal mı bir de? Herhalde çıkmıyordur aşağıya.
Yok çıkmaz çıkmaz. Bundan ince küçük çıkmaz.
Kes bakalım.
Buradan mı diyorsun? Tam sıfır mı?
Sıfır kes. Yavaş.
Hiç yamuk mu oldu?
Şu yana da kes.
Tamam. Ha, yukarı sıkıştırmıyor.
Ha?
Tamam.
Kama sıkıştırayım mı altını üstüne?
Altını da üstüne sıkıştırırız.
Ver bakalım bir onluk çivi. Ver bir tane daha.
400 flavors. Tamam.
İyi mi? İyi.
Orası kurtarıyor mu?
Bir
Onu küçük oldu. Daha büyüğü lazım.
az daha bir enli bir şey, şöyle bir şey tahta çakılacak.
Kurtarır herhalde. Şöyle 15 santim kurtarır herhalde.
O da büyük gelir.
Büyük gelir.
Evet.
Neyse artık keserim artık.
Bir buradan ölçü, bir yukarıda, yukarı daralıyor zaten.
Yani evet. Benim biraz yamuk çakmamdan dolayı biraz fark oluyor.
Ona göre şimdilik tamam. Ben baktım.
Ben de takmak üzereyim. Ben de taktım.
Öp bakalım.
Önce bunu örtmemiz gerekiyor. Ne var? Yer değiştirelim.
Ay çok güzel oldu.
Hı hı.
Pembe panjurlu ev ha?
Hı hı. <laughs> Evet.
Pembeye boyasak yeridir yani. <laughs>
Biraz bunlar arasında bak.
Onun zımparası biraz uğraştıracak Güngör'cüm seni ama çok güzel olacak bitince.
Bence de bir <laughs> şey bir tane şey yaparız. Şöyle takarız bir tane. Hı hı.
Güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Hı?
<laughs> Nasıl oldu?
Süper oldu aşkım.
Ay çok güzel oldu. Güngör mesela bu yapışmıyor değil mi duvarlara? Böyle kalıyor. Yapışıyor mu duvara?
Ya, açılıyor aslında. Denemedim ama bakayım.
Çok güzel oldu.
Şu yapışıyor.
Yapışıyor mu?
Evet, tam usul işte bak. Bize burada bağlama aparatı yaparız buraya.
Heh, evet, oraya bir bağlama aparatı yapmak gerekiyor fırtınada falan. Böyle de camımız açılacak.
Evet.
Bunun kelebekleri yok. Kelebek takılacak buna.
Söktüm bunu. Ben söktüm zımpara atarken.
Tamam. Ay çok güzel görünüyor.
Hı hı.
Bitti.
Evet. Ufak tefek hatalar var ama olur kadar. Tamam gibi.
Şimdi boyadığımız zaman da hem çerçevesi çıkacak hem panjur, duvarlar vesaire daha da ortaya çıkacak. Çok güzel oldu Güngör'cüğüm.
Bence güzel oldu. Artık camı takabiliriz artık.
Ellerinize sağlık. Sıra cama geçti mi?
Evet, tamam, şu an bu yetti. Bu kadar yeterli bu şimdi. Köpük sıkacağımız için hepsini köpükleyeceğiz.
Hadi bakalım. Tamam.
Köşeleri sprey girmediği için açtım ama mecburen ortaları kaldı.
Çok güzel olmuş ama.
Çoğu tarafını yaptım.
Evet. Allah'tan şey konusunda şanslı çıktık. Hiçbir ağacın çürüğü çıkmadı Güngör'cüğüm.
Hı hı.
Zımparayla da pırıl pırıl çıktı çerçevesi ortaya.
Evet. Şu yazı okuyabilecek misin? Ne yazıyor şimdi? Burada bir şey var mı orada?
Bakayım şimdi.
Talimatla bir şey var mı? Bilmemiz gereken.
Evet, şimdi bu kenarlara bir macun yapacağız ya, siz de dediniz işte hani talaşla tutkal karıştırın diye. Biz şimdi bir tane tutkal aldık. Bu marina tutkalı aldığımız, şeffaf mıydı artık?
Yok, bal rengi.
Bal rengi herhalde.
Bal.
Bu daha ucuzdu. Şeffaflar arasında fiyat farkı vardı. Şimdi Güngör çerçeveyi bununla yapıştırmak istiyor.
Kullanım talimatı için o işlenmiş veya ham kereste, seramik ve ahşap panel gibi elastik olmayan materyallerin taş, beton, metal, laminat ve sentetik malzemelerle yapıştırılmasında kullanılır. 5 derecenin altındaki sıcaklıklarda kullanmayın diyor. Yapışma kalitesinin yüksek olması için yüzeyleri bir miktar pürüzlerini alın diyor. Birbirine veya her ikisine de ince bir tabaka şeklinde uygulanabilir. Yapıştırılacak yüzeyler 10 dakika içerisinde birleştirilmeli ve en az 2 saat bekletilmelidir. Mutlak birleşme 24 saat içinde tamamlanır demiş. Serin ve kuru yerde bir yıl durur ama kaç saat içinde kullanacağız peki? Bir şey değil mi?
Tamam. Hı.
Bunu açacağız ya mesela.
Tamam.
Şimdi buranın macununu bugüne yetiştiremezsek ağzını kapattığımızda yarına kadar bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz.
İyi tamam. Okey, yani normal tutkal gibi o zaman Güngör'cüm, başka bir
Bu suya dayanıklı özelliği olduğu sudan dolayı.
özellik yazmamış. O kadar küçük ki çok zor okudum zaten.
İyi, iyi yapış. İyi.
Hey, bayağı çok akıyor. Güngör çok yavaş, çok azıcık.
Tamam. Çıtalarını yapıştırabiliriz şimdi. Çıtayı biraz kısalım. Tamam. Bu kadar. Tamam, yok gibi değil mi?
Vallahi çok güzel oldu. Yok gibi Güngör. <laughs>
Tamam, şimdi diğer yapacak bunu dışarıdakini.
Tamamdır. Oturdu.
Bunda hata var. Haresi var. Sildik sildik ama çıkmadı. Sonra bir ara onu tekrar camcıdan değiştirmemiz lazım. Ama işte bu kadar. Tata! <laughs> Küçük evin camını taktık.
Evet. Evet, cam alacağım ben bu sefer. Hı hı.
Sonunda bitirdik ya.
Çok güzel oldu.
Penceremizi takabildik. Bakalım izolasyon konusunda nasıl olacak? Daha içeride yatamıyoruz. Çünkü hani geçen geldiğimizde de içeride biraz oturduk işte odun yaktık vesaire ama tabii hani kocaman bir pencere boşluğu var. Köşeleri de işte ancak bitirmiştik. Bakalım yavaş yavaş fark edecek herhalde. Yatma zamanımız yaklaşıyor.
Hı hı.
Hala Likyovandayız ama sabırsızlıkla bekliyorum içeride uyumayı.
Şey, yaklaşıyor.
Hissediyorum kendim biliyor musunuz? Yani başladığım zamanla şu andaki zaman arasında artan bir coşku var. <laughs> Artan bir sevinç var. Sanki böyle daha da yaklaştıkça bitmesine daha da büyük bir heyecan duyuyorum. Daha fazla hayal kurmaya başladım. İşte kulübe yapmaya başlarken belki günde 2-3 saat hayal ederken şimdi 4-5 saat hayal etmeye başladım. Oh, o kadar şükrediyorum ki bugüne şu minnak şeyin böyle ortaya çıkmasına. <laughs> Masallardaki eve benzemiyor mu? O kenardaki köpükler de böyle kek gibi kabarmamış. Hansel ile Gretel masalındaki cadının şeyi vardı ya. Küçük evi. Hatta işte biri penceresini yiyordu çocukların, biri işte çatısını yiyordu. Aynı onlara benzedi. <laughs> Cuma akşamları işten çıktıktan sonra koşarak gelip geç saatlerde. Ondan sonra cumartesi pazar tamamen doğanın saatine göre yaşıyoruz zaten. Yani güneş doğunca diyoruz ki uyanalım, işe başlayalım. Güneş bitince, batınca güneş diyoruz ki iş bitti, bu kadar. Yani o giyotin pencerenin tam da hayalimizdeki gibi orada yerini alması <gasps> ne kadar güzel oldu. Ya çok teşekkür ederim. O kadar şahane motivasyon verici şeyler yazıyorsunuz. Yani ne kadar tekrar tekrar teşekkür etsek az. Sizlerin böyle güzel sözler söylemesi bizim coşkumuzu kat kat arttırıyor. Böyle Teletubbies gibiyiz burada. Doing doing sürekli onu da yapalım, bunu da yapalım. Ay şu da böyle mi olmuş, aman da bu da ne kadar güzel <laughs> olmuş diye kendi kendimize sürekli gaz veriyoruz. Tabii çalışmak için hele bir de artık biliyorsunuz yaylamıza kış geldi. Artık bundan sonra Aralık'tayız. Karlar başlayacaktır. Artık o zaman keyfini de süreriz ya. Bu pencereden bu ormanları seyretmeyi. Umarım hep beraber bu keyfi bu sene, bu kış bol bol hem ateşin, hem kuzinemizin, hem şu küçük evin, hem şu yemyeşil çevrenin keyfini hep beraber süreriz.
Bostanımıza beraber bakalım gelin. Haftalardır size göstereceğim, göstereceğim. <laughs> Bir türlü fırsat bulamadım. Şu kapıyı da açalım. Biliyorsunuz soğan ve sarımsaklarımızı ekmiştik. Bayağı büyüdüler. Hatta bu sabah kalktım erkenden kahvaltı için taze soğanların neredeyse çoğunu koparttım. Şuradan şimdi köşeden gideyim. Bakın şunların boylarına. Tam artık taze soğanlar yemelik oldular. Taze sarımsaklar da öyle. Bahçede bol bol var bunlardan. Onun dışında şimdi soğan sarımsağı buraya bayağı bol ektik. Sonra buraya bakla ektik. Hem de bayağı işte sevgili Uluç'un Muğla'dan gönderdiği o atalık tohum baklalardan ektik. Ondan sonra bu tarafa Hatice teyzenin burada kendi yetiştirdiği yine atalık tohumunu aldığı onun baklalarını ilave ettik. Bir de geçen gün şimdi şu bölgeye Hacer baktım mercimek ekiyor. Burada gördüm. Ne ekiyorsun dedim, mercimek. Ay dedim ben de ekeyim. Birazcık da olsa hani nasıl büyüyor, nasıl bir şeye benziyor, nasıl bakılır vesaire. Onu da böyle bir gözlemleyeyim diye heves ettim. O yüzden şöyle şu kısmı da biraz mercimek ektik. Şimdi zaten artık yağmurlar da başladığı için toprağımız mesela nemli oldukça. 2 gün önce yağmış. Perşembe günü akşam yağmış mesela. O yüzden hiç su falan zaten gerekmiyormuş. Sulamıyoruz. Bir işte şurada gübremiz var. O da artık üstünde ot bitmiş. <laughs> Gübremizden şöyle bir attık. O kadar. Ondan sonra ya vakit olsa şu bostanı büyütmek istiyoruz. Hani biraz daha şuraya ekeceğiz aslında. Yani daha fazla soğan sarımsak ekebiliriz. Kış sebzesi ekebiliriz diye ama bostan bitti işte. Bu kadarcık yaptık ya biliyorsunuz. Vakit yok. Keşke vakit kalsa. Vakit kalsa biraz daha büyütsek şahane olur. O da olur ama ilk tabii ki önceliğimiz kış kulübesini bitirmek ki karlar gelmeden şöyle artık içeride oturup uyuyabildiğimiz o ilk uyuyacağımız günü de çok merak ediyorum. Ay, o günleri göreceğiz hep beraber ya. Ay ne heyecan, ne heyecan. Ay biliyorum siz de çok heyecanlanıyorsunuz. Hep beraber güzel şeyler görelim. Şahane bir gün ya da şahane bir akşam. Size de diliyorum. Ben şimdi yemeğin başına gideyim. Güngör'ün halini gördünüz. Ona şahane bir şeyler hazırlayacağım. Canım benim. Her şey onunla daha güzel. Her şey. İyi ki var canlarımız.